Kıymetli hemşehrilerim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bugüne kadar sözünü verip de yapmadığımız hiçbir yatırım, üretim hamlesi olmadı binlerce şükür. Bizler yola çıkarken bu yüzyılı emeğin, üretimin, çalışmanın yüzyılı yapacağız demiştik. 21 yıldır olduğu gibi bugün de aynı hassasiyetle çalışma hayatı başta olmak üzere her alanda vatandaşıyla, halkıyla iç içe olan kronikleşmiş ne kadar sorun varsa tek tek çözen bir yönetim anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşçimizi, emekçimizi, işverenimizi, yatırımcımızı, üretimcimizi mağdur etmemek için bugüne kadar nasıl elimizi taşın altına koymaktan çekinmediysek, bundan sonra da aynı anlayışla çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim derdimiz millet. Bizim derdimiz ülkemizi maruz kaldığı tüm zorluklar karşısında refaha ulaştırmaktır. Genel icraatlerdeki başarımızın temelini oluşturan unsur hiç kuşkusuz yereldeki çalışmalarımızdır değerli arkadaşlar. Çünkü şunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki gelişim, ilerleme ve kalkınma yerelden başlar. Bu anlamda partimizin halka hizmet vizyonu da yerel yönetim tecrübesine dayanmaktadır. Dünya beşten büyüktür diyerek sadece Türkiye'nin geleceğini değil, aynı zamanda dünyanın geleceğini de inşa etme gayretinde olan partimizin lideri, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 40 yıllık başarı hikayesinin belediyecilikle, yerel yönetimler vizyonuyla başladığını da unutmamalıyız değerli arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti ülkemize belediyecilik anlayışını değiştirmiş, milletimizi gerçek belediyecilikle tanıştırmıştır. 21 yıldır eser denilince akla AK Parti gelmekte, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gelmektedir. Oyunu Cumhur İttifakı'na vermeyen muhalif seçmen dahi ne diyor? Yaparsa yine AK Parti yapar diyor değerli kardeşim. Malatya'da yine yaparsa AK Parti yapar. Bunu 7'den 70'e herkes biliyor, herkes farkında. Bu seçim önceki seçimlerden çok farklı değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz Türkiye artık 100 yıllık bir zamanı geride bırakmış, ikinci yüzyılında yeni destanlar yazmaya niyetli, önümüzdeki yüzyıla mührünü vurmaya kararlı bir ülkedir. Dolayısıyla 31 Mart seçimleri bu yüzyılın ilk seçimi olması sebebiyle tüm il ve ilçemiz için, ilçelerimiz için önemli bir dönüm noktası olacak inşallah. Şunu unutmamalıyız ki güçlü Türkiye hedefimize giden yol her bakımdan güçlü şehirlerden geçiyor.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sami Er Başkanlığında inşallah hem Büyükşehir'i hem de 13 ilçemizin tamamını 31 Mart akşamı Milletin Partisi AK Parti ile Cumhur'un İttifakı'yla tekrar buluşturacağız. Malatya olarak hazır mıyız? Hazırız değil mi? Kararlı mıyız değerli arkadaşlarım? Kararlıyız inşallah. Allah razı olsun. Bugüne kadar gerek büyükşehirde gerekse ilçelerimizde ak belediyecilik farkını, hizmet farkını hepiniz gördünüz. Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde Malatya'nın her bir karışına hizmet veren tüm belediye başkanlarımıza da ayrıca şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Değerli hemşehrilerim, herkesin bildiği gibi Malatya'nın suyu sert, insanı merttir. Malatyalılar su gibi azizdir. Malatya büyük icraatların yapıldığı ve yapılacağı yerdir. Yeter ki içindeki cevheri ortaya çıkaracak usta ve ehil ellerle buluşsun. Bu ehil eller AK Parti ve Cumhur İttifakı kadrolarıdır. Bu ehil eller Malatya'yı yeniden ayağa kaldıracak olan kıymetli başkan adayımız ve ilçe belediye başkan adaylarımızdır. Malatya'nın her bir ilçesini hizmette yarıştıracak olan gerçek belediyecilik ak belediyeciliktir. Malatya insanlık tarihinin başladığı destanlara, evliyalara, ulemaya yurt olmuş bu coğrafyanın en kadim şehirlerinden birisidir. İnanıyorum ki halka hizmet bayrağını, millet sevdamızı devralacak kıymetli başkan adayımız Sayın Sami Er ve ilçelerimizdeki yol arkadaşlarıyla birlikte bu şehir Türkiye yüzyılı şehirlerimizin öncüsü olacaktır. Ne diyoruz? Türkiye yüzyılı şehirleri için hazırız, kararlıyız. Sadece bir bakanınız olarak değil, aynı zamanda bir kardeşiniz olarak da Malatya'ya hizmet yolunda ben de sizlerle birlikte olacağım inşallah. Her zaman yanınızda olacağım ve destekiniz olacağım. Hep birlikte el ele verip Türkiye'ye ve Malatya'ya dair hedeflerimizi, projelerimizi anlatacak tüm hemşehrilerimizle de hemhal olacağız. Allah hepinizden razı olsun. 1 Nisan sabahından itibaren bu şehrin daha güzel günlere inanacağı, uyanacağı bir icraat döneminin şimdiden hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu toplantıya iştirak eden siz değerli katılımcılara da en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz.